Başakşehir İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı İTO Hüma Hatun İmam-HATİP Ortaokulumuza hoş geldiniz. Hadi içeri buyurun. 2014 yılında hizmete giren okulumuz idarecisinden eğitmenine, temizlik personelinden teknik personeline kadar her birimiz geleceğin Hüma Hatunlarını yetiştiriyoruz. En nezih ortamlarımızdan kütüphanemizde 20 bine yakın kitapla öğrencilerimizle geleceğe kanat çırpıyoruz. Hadi birlikte konferans salonuna gidelim. 3 küçük konferans salonumuzla birlikte 550 kişilik yeni nesil büyük konferans salonumuzda öğrencilerimizin gelişimine katkıda bulunacak programlar düzenliyoruz. Hadi gelin buradan okçuluk kulübüne gidelim. Atasporumuz olan okçulukta il şampiyonluğundan Türkiye ikinciliğine giden bir yolculuk. Genç kızlarımızla hedefi her zaman 12'den vuruyoruz. Gaza niyetine. Osmanlı Selçuklu tarzında temel eğitimlerden başlayıp lisanslı yarışmacı performans sporcusu olarak il ve Türkiye genelinde düzenlenen yarışmalara hazırlanıyoruz. Hedefi vurduğumuza göre şimdi tekvando salonuna geçelim. Çok basamaklı merdiven olarak adlandırılan tekvando sporunu Hüma Hatun Ortaokulu'nun öğrencileriyle uyguluyoruz. Hop! Tekvando Uzak Doğu savunma sporu kişinin çok yönlü gelişimine olumlu katkıda bulunur. Okulumuzda öğrencilerimizi altyapıdan başlayıp siyah kemer ve üzeri hedeflere ulaştırıyoruz. Şaryo, Könye, Sija. Öğrencilerimize seviye atlatacak imkanlara sahip kapalı spor salonumuzda voleybol, basketbol ve badminton eğitimleri vermekteyiz. Çeşitli müsabakalara katılan okul takımlarımız Türkiye çapında büyük başarılara imza atmaktadır. Okulumuzda dini ve ahlaki eğitim alan öğrencilerimiz milli ve manevi değerlerimizi, Kur'an-ı Kerim'i ve Peygamberimizin hayatını ve güzel ahlakını, İslam'ın inanç ve ibadet esaslarını öğreniyor. Aynı zamanda hafızlığa hazırlık sınıflarımızda öğrencilerimize hafızlık öncesi eğitim vermekteyiz. Okulumuzda yoğunlaştırılmış yabancı dil programı uygulanmaktadır. Bu programda öğrencilerimize kaliteli kadromuzla İngilizce eğitimi vermekteyiz. Minik yavrularımıza en donanımlı ortamlarda ana sınıfı hizmeti vermekteyiz. Okulumuzun özgün projesi olan Hadi Gül projemizde her ay ihtiyaç sahiplerine gıda yardımında bulunuyoruz. Sabun ve mum atölyesinde öğrenci ve öğretmenlerimize Doğal sabun ve mum eğitimi veriyoruz. Ev yemekleri atölyesinde öğretmenlerimiz öğrencilerimize ev yemeklerinin yapımını öğretiyor.
Öğrencilerimizi LGS sınavına etkili yöntem ve imkanlarla hazırlıyoruz. Okulumuz nitelikli liselere öğrenci yerleştirmede Türkiye'nin önde gelen okullarından birisidir. Öğrencilerimize sık periyotlarla denemeler yapmaktayız. Aynı zamanda öğrencilerimizin gelişimini koçluk sistemi ve akademik takip sistemi ile yakından takip ediyoruz.
Teknoloji tasarım ve el sanatları atölyesinde öğrencilerimize maket, takı, örgü, teknolojik tasarımlar ve ebru sanatını öğretiyoruz.
Özel programlarda sahne alan okulumuzun korosuyla sizleri baş başa bırakıyoruz. 3, 4.
Uzatsam ellerimi ellerinle ah tutar mısın? Efendim şu yaşlı gözlerime bir kez olsun ah bakar.
Proje odamızda Ar-Ge kurulumuz tarafından bilimsel ve güncel gelişmeler takip edilerek projeler üretilmektedir. Okulumuz uluslararası alanda eTwinning ve Erasmus projeleri yürütmektedir. Yaptığımız 10 proje ulusal ve Avrupa kalite etiketi almaya hak kazandı.
Okulumuzun özgün projelerinden olan Okuyorum projesiyle öğrencilerimize kitap okutuyoruz ve çeşitli rollerle kitapları yorumlamalarını istiyoruz. Okutulacak kitaplar komisyonumuz tarafından dini, milli, ahlaki, psikolojik ve eğitsel açıdan değerlendirilerek belirlenmektedir.
Güçlü donanıma sahip rehberlik birimimizle öğrencilerimizin psikolojik ve kişisel gelişimine katkıda bulunuyoruz. Bilişim laboratuvarımızda donanım ve yazılım eğitiminin yanı sıra robotik kodlama eğitimi de vermekteyiz. Görsel sanatlar atölyemizde öğrencilerimizin yeteneklerini keşfediyor ve geliştiriyoruz. 2 adet gelişmiş fen bilimleri laboratuvarlarımızda teorik eğitimi pratik zemine taşıyoruz. Kantin ve yemekhanemizde hijyenik koşullarda öğrencilerimize hizmet vermekteyiz.
Çocuğunun sevgi ve merhamet dolu öğretmenlerin öncülüğünde güvenli bir ortamda ve her türlü eğitim olanağının bulunduğu bir okulda yetişmesini arzu eden velilerimizi okulumuza bekliyoruz.